Tanrı her tarafı aynalarla kaplı bir odaya girer. Baktığı her yerde, her istikamette, her noktada kendisini görür. İşte bu varlığın tek vücut halidir. Ve bu felsefenin adı da vahdet-i vücuttur. Bu düşünceye göre doğadaki her canlı Tanrı'nın bir parçasıdır. Öyleyse hepsi Tanrı'dır. Aslında bu düşünce semavi dinlerden çok önce eski Yunan'da Plotinos tarafından ortaya atılan doğanın tanrılığı felsefesidir. on yedinci yüzyılda yaşayan Kul Nesimi işte bu görüşten beslenmiş bir ozandır. Yazık ki o çağın gerçek devrimcisi olan bu adam Halep'te derisi yüzülerek öldürülmüştür. Ondan kalansa hala devrimci yürekleri titreten, minnet eylemem diye haykıran isyanıdır. Har içinde biten gonca güle minnet eylemem. Arabi, Farisi bilmem, dile minnet eylemem. Sırat-ı müstakim üzere gözetirim rahimi. İblisin talim ettiği yola minnet eylemem. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim, hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Ey Nesimi, can Nesimi, ol gani mihman iken, yarın şefaatkarım Ahmed-i Muhtar iken, cümlenin rızkını veren ol gani settar iken, yeryüzünün halifesi, hünkâra minnet eylemem.